Bir hakikat, Cenab-ı Hakk'ın bizi bilmemesi, tanımaması, görmemesi mümkün mü? Elbette ki mümkün değil. Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki bütün enva-ı mahlukatı, varlık türlerini, çeşitlerini sana müteveccihen, sana yönlendirerek, yönelterek, muavenet, yardım ellerini uzattıran ve senin hacetlerine, ihtiyaçlarına lebbeyk buyur dedirten Zat-ı Zülcelal, Celal sahibi Cenab-ı Hak seni bilmesin, tanımasın, görmesin. Güneş bana hizmet ediyor, hava bana hizmet ediyor. Toprak yetiştirdiği meyvelerle, sebzelerle, yiyeceklerle bana hizmet ediyor. Su bana hizmet ediyor. Tüm bitkiler, hayvanlar, kainat, evren insana hizmet ediyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak tüm kainatı insanın hizmetine vermiş. O halde Cenab-ı Hak elbette ki seni biliyor, elbette ki seni tanıyor, elbette ki seni görüyor. Senin de bu nimetlere karşı ona iman etmen, onu sevmen, onu tanıman ve ona ibadet etmen gerekiyor. Allah'a emanet olun.